Merhaba değerli izleyiciler. Bildiğiniz üzere e, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamış olduğu pandemide etkilenen esnaflarımızla ilgili müjdeyi dün akşam resmi gazetede yayınlanmış oldu. Bugün de ilgili bakanlık gerekli e, esas ve usulleri açıklamış oldu. Korona, koronavirüs salgını nedeniyle verilecek hibe desteği programı iki ana başlık şeklinde incelenir. Birinci grup ve ikinci grup olmak üzere. Birinci grup dedikleri şey bu tamamen kapalı olan ve kapamadan dolayı ciddi mağduriyet yaşayan firmalara ve kuruluşlara. Peki bu destek kimler faydalanacak? Esnaf, sanatkarlar ile gerçek kişiler. Yani şirketler, limited ve A Ş'ler faydalanmayacağını görüyoruz burada. Birinci grup dedikleri e, N A C kodları ile paylaşıldı. N A C kodlar ilgili video takibinde herkes bakıp izleyebilir orada. Kimin faydalanıp faydalanmayacağı. İkinci grupta da aynı şekilde N A C kodları paylaşıldı. on iki on üç sayfadan oluşan bir N A C kod listesi. Buradan bakıp faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar şunu belirtmekte fayda var. Birinci grupta beş bin T L destek var. İkinci grupta üç bin T L destek var. Bir defaya mahsusen ödenecektir. Bu destekten faydalanması için on yedi sıfır beş iki bin yirmi bir tarihi öncesinde açılmış olması lazım. Onun haricinde yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde, e, başvurular açılacaktır. Başvuru ekranı daha açılmadı. Açıldıktan sonra herkes E-Devlet şifresiyle, E-Devlet sayfası ile başvuru yapabilecek. Ve orada ne ekliyor, ne istiyor bilemiyoruz ama muhtemelen banka I B A N bilgileri gerekecek. Çünkü yat, hesaplara yatacak. Herkesin ilgili banka hesabına yatacak. Eğer üç ay içerisinde banka hesabında bu parayı kullanmayan mükellef veya müşteriler olursa, daha doğrusu esnafımız olursa o parayı ilgili bakanlık bankadan geri alacak. üç ay içerisinde o parayı kullanmış olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar destek program süresi yirmi beşinden başlayıp bir ay içerisinde herkesin başvurması gerekiyor. Başvuru itibariyle itibaren bakanlık on beş gün içerisinde değerlemeye alacak. Kimin faydalanıp kimin red olacağı. Eğer red olmuş ise bir ay içerisinde ilgili, e, itirazı yapılması gerekiyor. Ve itiraz yapıldıktan sonra tekrar değerlendirmeler olacak. Ve bunlar da genellikle arkadaşlar Ee, internet üzerinde, E-Devlet üzerinde başvurular sağlanacak. Başka bir yolu, başvuru şekli söz konusu olmayacak. E, NACE kodlarını saymak isterdim ama e, çok uzun listeler ve çok şey uzun olduğundan dolayı sayamayacağım. Ama videonun akabinde e, liste şeklinde sizlere sunmuş olacağım. Herkes kendi vergi levhasındaki NACE kodu ile faydalanılacak listede kim ne faydalanıyor karşılaştırmasını yapacak. Ona binaen başvuru yapacak. Dediğim gibi burada basit usul mükellefler ve gerçek kişi mükellefler faydalanacak. Aksi takdirde limited şirketler ve A Ş'ler faydalanmayacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Çünkü aynı şekilde limited veya şirket olup da bu mevzudan faydalanmayan bir sürü mükelleflerimiz olacaktır yani.